Herkese merhaba arkadaşlar. Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin, Turan ve Afin çiftinden yepyeni kareler geldi. Bu birinden romantik olan bu kare değil. Ben de sizler için bir halinde bir araya topladım. Ayça Ayşin, Turan ve Afin çiftine dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmayı devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Şimdi ilk sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. <laughs>